Merhaba. Çilek yatağına çilek dikimi ve yatak yapımından bahsedeceğim. Çiçekler üstünde. Yatak otuz santim yüksekliğinde, üç metreye bir metre otuz santim ebatlarında. İçinde gübreli toprak var. beş sıra damlama çektik ve fideler bu şekilde ekiliyor. Çam ağacı kullandık. Şu şekilde destek kazıkları çakılıyor. Çok basit. on beş yirmi dakikada yapılabilecek bir şey. Damlama hortumları da yirmi beş santim delikli, yirmi beş santimde bir dikim yapıyoruz.